Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Cihazımızın modeli Xiaomi Redmi Note 10 Pro. Müşterimiz maalesef şifresini unutmuş. Şifre kırma yöntemini göstereceğim size. İlk önce cihazımızı kapalı konumuna getiriyoruz. Cihazımızı tamamen kapatıyoruz. Cihazımız kapalı konumdayken cihazımızın ses yükseltme tuşu ve açma kapama tuşuna birlikte basılı tutuyoruz arkadaşlar. Mi yazısı geldiğinde elimizi açma kapama tuşundan çekiyoruz. Parmağımız ses yükseltme tuşunda takılı kalıyor. Reboot ekranı geliyor arkadaşlar. Bu ekranda Wipe Data'ya ses kısma tuşuyla hareket edip geliyoruz. Açma kapama tuşuyla onaylıyoruz arkadaşlar. Sonra Wipe All Data bölümüne geliyoruz ses kısmayla. Açma kapama tuşuyla onaylıyoruz tekrardan. Confirm'e geliyoruz. Tekrardan onaylıyoruz. Ve cihazımızın sıfırlama işlemi başladı arkadaşlar. Tekrardan reboot yapacağız. Reboot to system yapacağız ve cihazımız açılacak. Şifre kırma işlemi bu kadar arkadaşlar. Cihazımızın açılmasını bekleyeceğiz. Açıldıktan sonra kurulumunu yapacağız. Bu işlem sadece cihazın ana ekran şifresini kırıyor. Eğer Gmail hesabınız, Mi hesabınız, Google akontunuz varsa onları sizden tekrardan isteyebilir. Bu konuda bilginiz olsun. Bu bölüm birazcık uzun sürebilir arkadaşlar. Burayı geçebilirsiniz.
Video bölünmesin diye özellikle kesmedim arkadaşlar. Cihazımız açıldı. Kurulumuna başlıyoruz. Dilimizi seçiyoruz. İleri yapıyoruz arkadaşlar. Konum bilgilerimizi giriyoruz. İleri yapıyoruz. Kabul edip ileri yapıyoruz. Bu adımı atlıyoruz arkadaşlar biz. Siz isterseniz sim kartınızı takabilirsiniz. Wi-Fi alanını biz atlıyoruz. İleri yapıyoruz. Arkadaşlar, cihazımızın şifre kırma ve kurulumu tamamlandı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Takıldığınız bir yerler varsa videonun yorum kısmına yazabilirsiniz. İletişim numaramız kanalın hakkında bölümünde mevcut. Oradan da iletişime geçebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.